Merhaba Spor Burada ailesi. Bugün sizlerle birlikte Spor Toto Süper Lig'de 2016-2017 şampiyonu kim olur, kim şampiyonluğa daha yakın onu konuşacağız. Bu kadar kötü hakem yönetimlerinin olduğu, maçlara ya da sezonun kaderine damga vurduğu, bütün takımlarının canını yakan böyle insanlar varken gerçi her geçen gün bizim gibi futbol severler için futbolun özünü tartışıp konuşmak da zorlaşıyor. İlk olarak lider Beşiktaş'tan başlayalım. 18. haftanın kapanış maçında Alanyaspor deplasmanını 4-1 mağlup ederek Medipol Başakşehir'e yenildiği haftada liderliği aldı. Geçen sezonun şampiyonu Beşiktaş bu sezonda yaptığı önemli transferlerle kadrosuna güç kattı. Özellikle Caner Erkin'le Gökhan kim ne derse desin bu iki oyuncu son yıllarda futbolumuzdaki en önemli bek oyuncuları. Gerçi Caner Erkin geçirdiği talihsiz sakatlık sonucu sezonu kapamıştı. Ancak yine de bu sezonu çok iyi başlamıştı. Lakabı gibi yine fişek gibiydi. Şimdi tarafsız ve dürüst olmak gerekirse Beşiktaş bu sezonda şampiyonluğun en büyük favorisi. Bunda Beşiktaş yönetimi ve teknik direktör Şenol Güneş'in başarısının yanı sıra Galatasaray ve Fenerbahçe son yıllarda o kadar kötü yönetilip kötü sezonlar geçiriyorlar ki kendi büyüklüklerini unutmuş gibiler. Ama Beşiktaş takım olma konusunda Başakşehir'le beraber Galatasaray ve Fenerbahçe'nin bu konuda çok önünde. Sadece geçen sezonki Beşiktaş'tan ve temposundan hala uzaklar. Takım defansında daha iyi bir Beşiktaş var geçen sezona göre ama hücumda Sosa ile Gomez'in boşluğunu bütün forvetleri, kanat oyuncularını toplasan onlar gibi asla olmuyor. Bazı adamların yeri ne yaparsan yap dolmuyor ya da bizim kulüplerimiz beceremiyor da olabilir. Özellikle Aboubakar'a verilen yüksek bir ücrete rağmen hiç performans alamadılar. Cenk Tosun bana göre ondan çok daha iyi bir golcü. Babel'in de geldiği düşünülürse ligin ikinci yarısında forma şansı bulması daha da zorlaşacak gibi gözüküyor. Özellikle sakatlıktan dönen Talisca ve Quaresma sayesinde bir de bu isimlere ek olarak Ryan Babel gibi adam eksiltip gol vuruşları iyi olan bir oyuncu takıma katılınca artık hücumda da daha iyi bir görüntü vermeye başladılar. Şu an her şey Beşiktaş'ın istediği şekilde gidiyor. İkinci sırada bu sezon hiçbirimizin beklemediği bir şekilde ligin ilk yarısını lider kapatıp uzun bir süre liderlik koltuğunda oturan Medipol Başakşehir var. Ligimizde bence uzun süredir en doğru yönetilen kulüp. Bu kadar çarpık yönetim şekilleri olan futbolumuzda Başkan Göksel Gümüşdağ ve Teknik Direktör Abdullah Avcı ile uzun senelerdir belli bir istikrarda gidiyorlardı zaten. Sistemli, disiplinli, oyuncularını doğru seçen bir kulüp. Uzun senelerdir hep ilk beşin içinde yer alıyorlar zaten bu ligde. Bu sezonda doğru planlamayla ve doğru transferle şampiyonluğa oynamaya başladılar. Aslında kimse bu kadarını beklemezdi. Yani üçüncülük falan olabilir ama ligin ilk yarısını lider kapatmaları falan herkes için ciddi sürpriz oldu. Forvet hattı yeterli gibi durmuyor bana kalırsa. İlerleyen haftalarda puanların daha zor alınacağı zamanlar onlar için sıkıntı olacak gibi duruyor. Zaten orta sahası iyi olan bir takım. Emre Belözoğlu, Mahmut Pekdemir ve özellikle genç yetenek Cengiz Ünder. O çocuğu uzun süredir takip ediyorum Altınordu'dan beri. Böyle çalışmaya devam ederse çok iyi yerlere gelecek kesinlikle. Hele böyle hiç Türk futbolcu yetiştiremediğimiz bir ortamda cidden çok kaliteli bir oyuncu. Ancak şampiyonluğa sonuna kadar oynamak, o havaya Girmek her ne kadar birkaç tecrübeli isimle de olsa çok farklı bir şey. O yüzden sonuna kadar götüreceklerini sanmıyorum. Ama bence Beşiktaş'la birlikte en iyi top oynayan iki takımdan biri. Üçüncü sıradaki takımımız ise Galatasaray. Galatasaray'ın şampiyonluk şansı ise şu adam olduğu sürece, şu adam var ya şu adam hiç yok. Bu Jan Olde Riekerink denilen çapsız adam olduğu sürece Galatasaray'ın şampiyon olması futbol mucizesi. O kadar iddialıyım. Bu teknik direktör sıfatlı adam olmasa Galatasaray şu an lider bile olabilirdi. Şu andan daha fazla puan toplamıştı ve daha iyi futbol oynuyordu. Yani kendi kendine oyuncular çıkıp hazırlansa daha iyi oynarlar. Adam 90. dakikada ilk değişikliğini falan yapıyor. Olsa berabere de olsa defansif özellikle adamlar sokuyor. Abuk subuk işler yapıyor falan. Zaten Galatasaray'ın formasını koysam ilk üçe şampiyonluğa oynar. Yani oyuncular kendi kendine kazanıyor maçları. Riekerink de baştaki sözde hoca ama bunların hepsi yönetim hataları başta tabii ki. Galatasaray uzun zamandır o kadar kötü yönetiliyor ki, o kadar başıboş bir kulüp haline geldi ki kimsenin akıl sırrı erdiremediği tuhaf işler oluyor. Ama yine de Bruma, Sneijder, Muslera sayesinde bu oyuna rağmen gayet iyi puan topladılar. Devre arasında PAOK'tan takıma katılan Garry Rodrigues'de gerçekten çok iyi ve kaliteli kumaşı var belli. Hızlı, süratli, adam geçen, defansı yardıma gelen bir oyuncu. Ama o da bu başıboş düzende ne kadar düzenli olarak iyi performans sergiler muamma. Kendilerine benzetebilir Galatasaraylı oyuncular adamı. Yani bana kalırsa Galatasaray'ın bu sezon şampiyonluk şansı çok düşük gibi duruyor yani. Dördüncü sırada ise Fenerbahçe var. Galatasaray için söylediklerimizin aynısı Fenerbahçe için de geçerli. Uzun zamandır kötü yönetiliyor. Abuk subuk hocalar gelip gidiyor. İkincilik hocası Vitor Pereira gibi beladan kurtuldular gerçi. Onun yerine gelen Dick Advocaat da başlarda bocaladı ama her geçen gün biraz daha alıştı takıma ve rezil bir sezon başı geçiren Fenerbahçe şu an biraz daha iyi durumda. Biraz daha diyorum çünkü hala Fenerbahçe taraftarı takımdan hiç memnun değil. Yani bildiğimiz Fenerbahçe temposundan uzak bir takıma dönüştü uzun yıllardır. Özellikle hücumda Fenerbahçe hiç üretken değil. Bir organizasyon, bir düzen yok Galatasaray'da olduğu gibi. Sadece işte Jeremain Lens'in ayağına bakan bir takım olma yolunda ilerliyor. Gerçi bazı maçlarda böyle 2-3 maçta gerçekten çok iyi, çok etkili oynayıp rakibe pozisyon dahi vermiyorlar. Ama sonra tekrardan düşüş. Alper Potuk da fena değil hücumda gerçi bu sezon ama orta sahada Mehmet Topal, Josef de Souza ve Ozan Tufan oynadığım Fenerbahçe maçlarını izlemek direkt eziyet oluyor. Bu oyunla da bence Galatasaray kadar az şampiyonluk şansları var. Evet, siz de yorum kısmına Süper Lig'de bu sezon kim şampiyon olur, kim şampiyonluğa daha yakın bu konuyla ilgili görüşlerinizi yazarsanız sevinirim. Diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğen butonuna basarsanız sevinirim. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere.